Vermiş olduğu duygu kişinin kalbinde yoksa ne irfanın kalır tesiri katiyen ne vicdanın. Son yıllarda özellikle kitle iletişim araçlarının hayatımızın önemli kısmını işgal ettiği dünyamızda yetiştirmekle mükellef olduğumuz çocuklarımızın duygusal gelişimlerini, din eğitimlerini bize düşen şekilde bir vazife olarak kabul etmek ve eskiden olmadığı kadar bilgi edinme imkanı söz konusudur. Fakat bilgi edinmekle beraber bizim çocuklarımıza etkili olma, tesir etme yönüyle eskiden bugün çok daha dezavantajlı durumdayız. Ve hakikaten konuyu önemsemek, özellikle aile ortamında çocuklarımızın duygusal gelişimlerini tespit etmek, duygularına hitap etmek ve dahi sağlıklı ve yeterli bir din eğitimi vermek adına üzerimize önemli vazifeler düşmektedir. Neden ailede başlanmalıdır? Sonraki yıllarda okullara terk etsek, okuldaki öğretmenler bu işi yapsa daha uygun, daha doğru olmaz mı? Hayır. Çünkü yapılan araştırmalar şunu ortaya koymuştur ki, çocukların karakterlerinin üçte ikilik bölümü, ki son derece önemli bir kısımdır bu, büyük bir parçadır. iki ila altı yaşlarında, yani çocuğun ailesi içinde geçirdiği zaman diliminde teşekkül etmektedir. Değerli kardeşlerim, bir çocuk bu yaşlarda anne babasının konuşmalarından yalan söylemeyi ya da dürüst olmayı tefrik eder, ayırır.
Bir çocuk bu yaşlarda temiz ya da pasaklı hale gelir. Bir çocuk bu yaşlarda dağınık ya da tertipli, düzenli hale gelir. Bütün bunların hepsinde bu iki ila altı yaşlarının karakter oluşumuna sağladığı önemli zemin söz konusudur. O sebeple çocukların duygusal gelişiminde iki ila altı yaşlarını önemsememiz icap ediyor. Bunları gerçekten elden kaçırmayacak bir zaman dilimi olarak görmemiz gerekiyor. Bizler çocuk psikolojisiyle ilgili yazılmış eserlere baktığımız zaman çocuklarda en temel iki duygunun bağlanma ve inanma duygusu olduğunu görürüz. Yüce Rabbimiz bir bebek dünyaya gelirken annesine babasına bağlanma duygusuyla göndermiştir ki onları önemsesin, onlardan istifade etsin. Aynı bağı anneye de babaya da Allah Teala lütfetmiştir ki onlar da çocuklarıyla ilgilensinler. En temel duygu bağlanmadır, sonra inanmadır. Çocuk psikolojisi üzerine araştırma yapanlar şunu tespit etmişlerdir ki bebekler annelerini kokularından ayırt ederler. Bu kadar hassas bir seçme kabiliyetine sahiptir bizim çok zayıf olarak gördüğümüz bebeğimiz.